Abdulkadir Selvi, millet iradesine saygı gösterilmeli. Bu seçimlerde sandıktan iktidara ve muhalefete yönelik önemli mesajlar çıktı. Milletin iradesine saygı duymak gerekiyor. Milletin kararının başımızın üstünde yeri var. Milletin seçim sandığından verdiği mesajı da doğru okumalı. Seçim sonuçlarıyla kavga edilmez. Akıllı siyaset sandıktan ders çıkarır. Seçmenlerin verdiği mesajları doğru analiz eder. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimlere ilişkin ilk değerlendirmesinin milletin kararına saygı duyuyoruz şeklinde olması şaşırtıcı değil. Demokrasilerde son söz sahibi millettir. Bu seçim sonuçları Türk siyaseti açısından nasıl sonuçlar doğuracak iyi gözlemlemek gerekiyor. Erdoğan'dan dört mesaj. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim mesajı merak ediliyordu. Erdoğan mesajlarını yine balkon konuşmasında verdi. Ama bu balkon konuşması farklıydı. Zafer anında balkon konuşması yapmak güzeldir ama zor günde partisinin balkonuna çıkmak önemliydi. Lider zor dönemde partisinin başında olandır. bir. otuz bir Mart seçimleri bizim için bir yenilgi değil bir dönüm noktasıdır dedi. Bu bir bitiş değil yeni bir başlangıç mesajını verdi. iki. Seçim sonuçlarına ilişkin kucaklayıcı mesajlar verdi. Bu seçimin galibi millettir, demokrasimizdir, seksen beş milyondur diye konuştu. üç. Yola devam mesajı verdi. Girdiğimiz her seçimi kazandık. Bu kez böyle oldu. Şimdiye kadar hep başardık. Başararak yola devam edeceğiz dedi. dört. Seçim sonuçlarına göre partide değişim mesajı verdi. bin dokuz yüz seksen dokuz ve bin dokuz yüz doksan dört seçimleri. bin dokuz yüz seksen dokuz seçimlerinde milletimiz ANAP'ı uyarıp S H P'ye kredi açmıştı. Ama S H P bunu değerlendiremedi. bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimlerinde halkımız Refah Partisi'ne kredi açtı. Refah Partisi o şansı iyi değerlendirdi. Önce yerel yönetimlerde, sonra Türkiye'de iktidar oldu. AK Parti hem yerelde hem genel seçimlerde seçmenlerden aldığı krediyi doğru değerlendirdiği için iktidarını korudu. Bakalım C H P bu seçim sonuçlarını nasıl yönetecek? Ekonomi ve emekliler. bir. Bu seçimler yerel seçimlerdi ancak seçim sonuçlarına ekonomi ve emekliler damga vurdu. iki. Ancak sadece ekonomi ve emeklilerle izah edilemeyecek bir sonuçla karşı karşıyayız. Yeni bir rüzgar esti. Seçmenler Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a kredi açtı. üç. Bu bir yerel seçim. Genel seçimler iki bin yirmi üç yılında on dört ve yirmi sekiz Mayıs tarihlerinde yapıldı. Bu sonuçların genel siyaset üzerinde etkisi elbette olacaktır ama onun ötesinde anlamlar çıkarmak zorlama olur.
dört. Bu seçimlerde halkımız yerel yönetimlerde C H P'ye bir alan açtı. Yerel seçimlerde çalış başarılı ol, benim sana ön yargım yok dedi. C H P bu krediyi iyi değerlendirir. Yerel yönetimlerde başarılı olursa iki bin yirmi sekiz seçimlerinde iktidar adayı olabilir. Ama bu sonuçlar üzerinden erken seçim kampanyası açarsa seçmenlerin verdiği mesajı yanlış değerlendirmiş olur. Sandıktan erken seçim mesajı çıkmadı. C H P'ye beş yıl yerel yönetimlerde hizmet et sonucu çıktı. beş. bin dokuz yüz seksen dokuz seçimlerinde İstanbul, Ankara ve İzmir'i S H P'ye vererek seçmen benzer bir mesaj vermişti. S H P bin dokuz yüz seksen dokuz seçimlerinde yüzde yirmi sekiz oy almıştı. Ama bunu iyi değerlendirmediği için iki yıl sonra yapılan genel seçimlerde oy oranı yüzde yirmiye düştü. bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde deplileri listelerinden meclise taşımak S H P'ye sekiz puan kaybettirmişti. altı. Seçim sonuçları üzerinden erken seçim tartışmasını başlatmak, sandıktan çıkan sonucu yanlış değerlendirmek olur. Erken seçim için ya mecliste üç yüz altmış milletvekiliyle karar alacaksınız ya da Cumhurbaşkanı seçimlere götürecek. Bunun dışında başka bir yol yoktur. yedi. Bu seçim bir anlamda İstanbul seçimleriydi. Ekrem İmamoğlu İstanbul'u kazanmayı başardı. C H P İstanbul ve Ankara'da arayı açarken diğer yerlerde büyükşehir belediyelerini korumayı başardı. Bursa'da olduğu gibi onlara yeni yerler ekledi. sekiz. Bu seçimlerde gözler Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın üzerindeydi. İki belediye başkanı oylarını artırarak Türk siyasetinde varlıklarını perçinlediler. dokuz. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş, iki bin yirmi sekiz seçimlerinde Cumhurbaşkanı adaylığının favori isimleri. Seçmen ne Ekrem İmamoğlu'nu ne Mansur Yavaş'ı bu yarışta öne çıkarmadı. İkisini de yarış pistinde tuttu. Bundan sonra İmamoğlu ve Yavaş yarışına tanıklık edeceğiz. İmamoğlu ve Yavaş rekabetini takip etmekte yarar var. on. C H P'nin seçim başarısı Özgür Özel'in koltuğunu da sağlama almasına neden oldu. Artık C H P Genel Başkanlığı koltuğuna rahat oturabilir. on bir. Özgür Özel seçimlerden sonra sorumlu bir açıklama yaptı. Kucaklayıcı bir dil kullanarak seçimlerin kaybedeni olmadığını söyledi. on iki. Seçim sandığı C H P'deki bir Nisan senaryolarını bitirdi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi geleceği kalmadı. on üç. Bu seçimler Meral Akşener ve İYİ Parti açısından tam bir hüsranla sonuçlandı. Seçimlere hür ve müstakil olarak girme kararı alan İYİ Parti silindi. Meral Akşener seçimi kaybederse evine döneceğini açıklamıştı. İYİ Parti'de Akşener'in istifası bekleniyor. on dört. Yerel seçimler yanlış adayda ısrar edildiği takdirde seçimin kazanılamayacağını gösterdi. on beş. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin on dokuz yerel seçimlerinde İstanbul ve Ankara'nın kaybedilmesine rağmen parti yönetiminde ve kabinede değişiklik yapmamıştı.
Bu kez nasıl hareket edeceği merak ediliyor. on altı. Yeniden Refah Partisi bu seçimlerde iyi bir çıkış yakaladı ama seçime girdiği yerlerde kendisi kazanamasa dahi AK Parti'ye kaybettirmeyi başardı. on yedi. C H P ile DEM arasındaki kent ittifakı İstanbul'da başarılı oldu. iki bin yirmi üç seçimlerinde Yeşil Sol Parti İstanbul'da yüzde sekiz oy alırken DEM yüzde bir nokta beşe geriledi. DEM oyları C H P'ye aktı. Meral Danış Beştaş, seçim gecesi Ekrem İmamoğlu'na aldığın oyların hepsi senin değil, Demlilerin oylarıyla seçim kazandın diye hatırlatma gereği duydu. Biz de seçim sürecinde hep DEM C H P'ye çalışıyor diyorduk. Meral Danış Beştaş bunu doğruladı ama diyet borcunu hatırlattı. Peki İmamoğlu'nun ödeyeceği diyet borcu ne? on sekiz. Seçim dönemine damgasını vuran para sayma görüntülerinin seçim sonuçları üzerinde etkili olmadığı ortaya çıktı. Geldiğimiz noktada bu seçim sonuçları siyasette yeni bir denklemi ortaya çıkardı. Abdulkadir Selvi, Hürriyet. Mevlüt Tezel, iki bin iki bin sekiz arası için E Y T çıkacak mı? E Y T düzenlemesinin ardından iki bin iki bin sekiz arası S G K girişi olanların talepleri doğrultusunda hazırlanan emeklilik düzenlemesinde çalışmaların hızlandığı iddia ediliyor. on yıl erken emekli olmak için yaş prim tablosu oluşturulan haberler çıkıyor. Ve bu haberler internette çok tık alıyor. Türkiye'de E Y T'den bir nokta altı milyon kişi emekli oldu, sekiz yüz otuz iki bini çalışmaya devam ediyor. Böylece emekli sayısı on beş milyonu geçti. Kamu personeli sayısı ise beş milyon yüz bir bin altı yüz seksen dokuz. Tabii bu sayı her gün değişiyor ama kabaca devlet bütçesinden yirmi milyon insana her ay maaş veriyor. iki bin yirmi dört bütçesine göre kamu personeli giderleri için toplam iki nokta altı trilyon, sosyal güvenlik devlet primi giderleri içinse üç yüz on iki buçuk milyar lira ayrıldı. iki bin yirmi dört yılında emekli maaş ve ikramiye ödemeleri için iki nokta dokuz trilyon lira ödenek ayrıldı. Ayrıca iki bin yirmi üç yılı sonu itibariyle Türkiye'de dört milyon dokuz yüz seksen dokuz bin dört yüz elli altı hane, yani on dokuz milyon dokuz yüz elli yedi bin sekiz yüz yirmi dört kişi sosyal yardımdan yararlandı. iki bin yirmi üçte üç yüz beş nokta dokuz milyar lira kamu yardımı yapıldığı tahmin ediliyor. Bu yardımların hesaba katılmayan belediye ayağı var. Bir de beş milyona aşkın göçmenin ekonomiye faturasını hesaplayın. Sosyalizm bu. Hep ekonominin kötü gidişatından bahsediyoruz ama yukarıda söz ettiğim rakamları dikkate alırsak bu bir başarı öyküsü aslında. Muhaliflerin yıllarca özlemini kurduğu sosyalist devrimi bile AK Parti yaptı diyebiliriz. Eski solcular sağlık eğitim bedava diye Küba'yı örnek gösterirler hep. Türkiye'de M H R S'den randevu alabilirseniz sağlık ve eğitim bedava. yirmi milyon insana maaş ödeniyor ve beş milyon insana sosyal yardım yapılıyor.
Dünyada belki de kapitalist sistem içinde sosyalizmi hayata geçirmiş ilk hükümet AK Parti olabilir. Yaş ortalaması kırk dokuz olan bir nokta altı milyon insanı E Y T'li yapmanın ekonomiye faturası ağır olmuştu. Avrupa'da nüfusu en hızlı yaşlanan ülkenin Türkiye olduğunu da hesaba katarsak bu fatura daha da ağırlaşacak. iki bin iki bin sekiz arası S G K girişi olanları E Y T'li yapmak intihar olur. O yüzden ben bu haberleri gerçekçi bulmuyorum. Sırf tık artırmak için bu tarz haberler yapılmamalı. Çalışma açısından en verimli yaşlarında olan insanlarda boş beklenti oluşturmak girişimciliği ve üretimi düşürür. Bu motivasyonu düşüren beklenti bile ekonomiye zarar verir. Mevlüt Tezel, Sabah.